Evet, geldik şimdi. E, otoparkımız bayağı bir uzakta. Bakalım çok mu yürütecekler bizi, az mı yürütecekler? Ona göre bir weekend, bir weekend etkinliğine puan vereceğiz dostlar. Hayat Motorla Güzel kanalı olarak. Abi sağdan mı?
Solda shuttle noktası orada bak. Bu girilen yer var ya bak.
He.
Otopark yazıyor, shuttle noktası orası.
Ne noktası orası?
Otobüs noktası bak. Shuttle diyorlar.
Ha, oto shuttle mı götürüyor? Ha, bak shuttle götürüyormuş. Buradan zaten yürümek mümkün değil abi. Yani öyle bir yere geldik ki dostlar. Değil mi Tuna?
Kocaeli sınırındayız şu anda ya.
<laughs> Hadi bakalım. Evet abi, garip bir şekilde shuttle bekliyoruz. Yani şu an motorları bıraktık. Bakalım kaç dakika bekleyeceğiz. elli lirada göya otopark parası verdik.
Otobüse de akbil basacakmışız.
Ha, bilmiyorum artık. Shuttle'ımız geldi galiba. F bire gidermiş abi. Dönüp gelecek. Otobüs yok, gelmeyecek. Biz bineceğiz. Hadi bakalım. Evet dostlar, şimdi kontrolden geçtik. Ee, şöyle ilginç bir şey var. Shuttle belediye otobüsü koymuşlar. Ee, ve aşağı yukarı e, ne kadar? Yani bir on dakikalık işte trafik de var tabii. O giriş otoparklara girişler de var. E, on dakikada falan buraya uğraş, e, ulaştık. Yani motorla geldik ama motorun avantajını burada maalesef yaşayamadık bu uygulamadan dolayı. Evet, şöyle bir şey var. Onu gösterelim. Ee, burada tamamen otomobil parçalarından bir şey yapmışlar abi. Robot yapmışlar. Şöyle baktığın zaman robot mu bu? Ne şey mi? Neydi bizim adam? Terminator mü? Şimdi sırayla ne var? Bakalım. Abi. Hemen şurada Honda'nın standı var. Honda'da ne var? Yeni bir şey var mı? Yeni bir şey yok. Değil mi? Yeni bir motor var mı? Yok abi. Gelen giden bir şeyler oluyor ama şöyle bakalım. Neymiş? Tekrar dokunalım. Evet, C B R altı yüz elli R var. Bol ağırlı S P Fireblade, onu görüyoruz. Honda'nın pist motoru tadındaki cadde motoru diyebiliriz. Şöyle.
Yakın zamanda test ettiğimiz ve oldukça çok beğendiğimiz N T bin yüzü yine getirmişler buraya. Ee, muhtemelen de bizim test ettiğimiz <laughs> motor olabilir bu. Evet, şöyle gelelim. Goldwing var. Şurada hemen N C'miz var. Yeni kasa N C yedi yüz elli X. Ee, bunu da geçen yıl bir uzun yol yapmıştık dostlar, hatırlarsınız. İzlemeyenler varsa, merak edenler varsa kanalımızda mevcut. Oradan izleyebilirler. Çanakkale rotası yapmıştık ve oldukça çok beğendiğimiz bir tasarım, yeni tasarım, yeni kasaydı. Yani bir öncekine göre hiç alakası bile yok artık bu motorun. Onu yine buraya burada inceleyebilirsiniz. Ee, Monkey'miz var. Ee, bu Erkin'in şu an kullandığı Monkey'nin bir benzeri ya da kendisi, bilemiyorum burada mı kendisi. Şöyle bakalım. Evet, muhtemelen onun motoru. Ha, stickerları, mitickerları var. Çantalar pis. Evet. Şöyle.
Geldi mi motoru?
Hah, Erkin. Şimdi senden bahsediyordum abi.
Sağ olasın, hoş geldin.
Ee, eyvallah. Nasılsın, iyisin? Ben de bu dedim Erkin'in kullandığı motor ya da benzeri dedim.
İyi valla, sen nasılsın?
Sen misin?
Aynen baba, evet. Pardon efendim? Evet. İmza günü yanımda olsun hep para istedi. Dedi ki yok yok abi öyle moral çekeyim dedi. Pardon. İyi valla, sen nasılsın?
Nasılsın abi, iyisin? İyi, yaramazlık yok. Aynen devam.
Denk gelemedik ne zamandır.
He?
Denk gelemedik ne zamandır.
Yok, gelemedik ama sen...
Zayıfladın mı biraz?
Ben zayıfladım.
Evet, bayağı iyi olmuş.
Baya, bayağı zayıfladım abi.
Bayağı iyi olmuş.
Bir on kiloya yakın doktor kontrolünde zayıfladım.
Çok iyi valla.
Görüşürüz, şey yaparız, buralardayız.
Unutmadan kitap imzalayayım size de.
Hı?
Bu senin makine değil mi?
Olur. Memnun olurum.
Kızımın makine. Evet. <laughs>
Evet, kanalımız için.
Evet. Hayat motor güzel.
Hayat Motorla Güzel.
Motor da... Sağ olasın.
Abi çok teşekkür ettim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Yapabileceğim bir şey varsa da abi. Çok uzaktayım ama telefonlaşalım her türlü yani elimden geldikçe.
Telefonlaşalım. Ben biraz bir dolanayım, olmazsa geliriz, sohbet ederiz.
Tamam, bir saat daha buradayım.
Tamam.
Erkin abi bir tane kitap da ben
Evet, Erkin'le tesadüf etmemiz çok iyi oldu. Epeydir görüşmemiştim kendisiyle. Ne haber abi, nasılsın?
Ya sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi, hoş bulduk, sağ olasın.
Keyifler.
İyi çok şükür. Ne yapalım? Bir etkinlik var, gelelim. Sizler de buradaymışsınız.
İyi yaptın. Eyvallah.
Gelelim istedim.
İyi yaptın.
Biraz çekim yapıyoruz işte, bir şeyler yapıyoruz, içerik yapıyoruz.
Güzel.
Öyle hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor. Hayat motorla güzel abi.
<laughs> Hayat motorla güzel, eyvallah.
Evet, burada dostlar Honda'nın H R V yeni kasasını görüyoruz ki ee, bayağı güzel. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Motorcu dostlarımıza hitap eden bir kanal olduğumuz için. Ama en azından fikir vermesi açısından hemen şu karşıda görmüş olduğunuz sarı da yine bizim çocukluğumuzun efsane Civic modeli, hatta ilk Civic kasası olabilir diye hatırlıyorum ben. Çocukluğumuzda yine çok meşhurdu. Şimdiki kadar çok olmasa da. Evet, V Weekend etkinliği izlenimlerimiz devam ediyor dostlar. Yine otomobil parçalarından yapılmış bir eski kalkanlı, mızraklı bir savaşçı figürünü görüyoruz burada da. Bu tarafta Ducati standı var. Scrambler modelleri ve Italjet var. Ee, benim çok merak ettiğim bir model Italjet. Yakında müjdesini de vereyim. İncelemesi gelecek dostlar Italjet'in çok yakında. Önümüzdeki hafta içi muhtemelen çekimlerini yapacağım. Ee, ve yakında kanalımda olacak. Hayat Motorla Güzel kanalımızda olacak. Onun için takipte kalın diyoruz. Ee, acayip bir motor. Şu an ilk defa gördüm motoru yakından. Ya tamamen çıplak bir model ya. Yani sele var, şase var. İşte bir de genel hafif grenajlar var. Onun dışında bir şey yok. E, dostlar şimdi Burak'la burada tanıştık. E, hazır motoru incelerken e, Korlası olarak ilave bazı aksesuarlar geliştirdiklerini söylediler.
Doğru.
E,
Marka aslında sadece e, Italjet için değil ama şu anda Italjet'le ilgili yaptığımız şeyleri gösterebilirim.
anladım abi. Ta, e, şey yapabilirsin, e, onu takabilirsin hemen.
Hı. Tamam.
En azından sesin karşı tarafa geçsin.
Hı hı.
Evet, neler var abi?
Mesela ön cam yaptık. Bu ön cam alüminyumdan.
Evet.
Üstü e, toz boya kaplı. Şurada parçayı görebiliyorsunuz.
E, cam derken rüzgar saptırma özelliği var mı?
Windshield diye geçiyor.
Windshield diye geçiyor.
Evet. Ay, evet. Yani tam cam diyemeyiz.
Yani amacı o zaten değil mi?
Hani kesinlikle.
Rüzgarı saptırma.
Daha fazla büyük yapamazdık. Çünkü burada gidon çevirdiğinizde görüyorsunuz tam buralara denk geliyor.
Doğru. Aynen öyle.
Bir de tasarımı bozmak da istemedik. Hani orada kimisi şey biraz boş kaldı diyordu.
Güzel bir tasarım olmuş.
Orayı bir doldurduk.
Güzelmiş abi.
Bu I S S dediğimiz bağımsız süspansiyon kolu. Italjet'e has bir patentli bir e, e, bu var.
Bu standardında yok mu? Evet.
Fakat bunun bu dirsek çıkı aynen öyle.
Ha, onun koruması var. Anladım.
Delrin'den yapılıyor bu da.
Şu kısım değil mi?
Evet.
Anladım abi.
Çünkü biliyorsunuz hani mantarlar olur, kaldırım olur, sürtmeniz çok mümkün.
Doğru doğru. O oranın sürtme ihtimali çok fazla.
Evet.
Ayak koruma, evet, platform, bu da bizim kendi ürünümüz.
Şurada yine bir şey görüyorum.
Burada yine Delrin'den bir sürtme koruması var.
Süper.
Bu da bizim üstünde yazan bizim markamız.
Harika.
Ee, Italjet'te normalde şu kısım boş geliyor ve orada benzin pompasının e, hortumları belli oluyor.
Hmm.
Beyaz da bir plastik, kötü bir plastik gözüküyor orada. Onun için bunu da biz yaptık.
Evet. Şurada bir güzel kapak var.
Evet, yine o kapak da buradaki kendi tasarımlarını yine devam ettirmek için olan tasarımlar.
Alüminyum.
Şasi,
Bunlar e, yurt dışında mı yapıldı, yurt içinde mi yapıldı?
hayır, biz tasarımcısı da biziz.
Ha, süper.
Evet, burada yaptık.
Korlas olarak mı?
Aynen öyle.
Süper.
Fakat marka Possibilities diye. Orada da demin gördüğünüz, evet.
P S diye bir şey var orada. P S diye gördüm.
Sonra şasi kapaklarımız var. Normalde buralar boş geliyor biliyorsunuz. Yani şuradaki, şu motordaki gibi. Şuralar boş oluyor.
Doğrudur. Oralara kapak var.
O kapak, evet.
Hmm.
Üstünde on dört tane de kapak mevcut.
Şimdi
Bir de burada e, şuradaki yine silikon gibi bir koruyucu var throttle body'nin.
koruyucu. Tamam.
Onun üzerine yine alüminyum biz bir kapak yaparak hem daha güzelleştirdik hem de ekstra soğutma sağladık.
Güzel olmuş. Yani bayağı bütünleşmiş.
Yan ayak da yaptık. Çünkü standardında yan ayak gelmiyor, orta ayakla geliyor.
Orta sehpa ile geliyor.
Evet.
Yan ayağı da var.
Evet. Bir de telefon tutacağımız var. Bu da bizim patentli ürünümüz. Bu da e, böyle mandallı ve kendisi dahili titreşimi olan bir telefon tutacağı.
Hmm.
Biliyorsunuz iPhone gibi modelleri titreşim sebebiyle bozan bir...
Çok iyi biliyorum abi. Yakın zamanda telefonun kamerasını değiştirdim maalesef.
Ha. Evet. İşte bu minimize ediyor o işi.
Anladım.
Ee, telefonun arkasına da şöyle bir adaptör geliyor.
Evet.
Bu şekilde kolaylıkla takabiliyorsunuz ve şu titreşimi önlüyor. Bir de gidon topuzlarımız var.
Gidon topuzları var ama bir bütünlük kazandırmış.
Evet.
Özellikle şu şey boru kapakları e, gerçekten çok güzel duruyor. Diğer korumalar da öyle.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki abi, teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağ olun.
Memnun oldum bu arada. Evet, güzel bir bilgilendirme aldık Italjet hakkında. Bu arada iki yüzlükmüş Roslar, yüz yirmi beşlik değilmiş. Bizim test edeceğimiz motor yüz yirmi beş C C'lik. Ee, burada yine Ducati'den sonra Tiger modellerini görüyoruz. Yine Korlas'ın biliyorsunuz getirmiş olduğu motorlar arasında yer alıyor. Şu efsane motorumuz da burada. Ee, yine şurada Royal Alloy'lar var.
He, turuncu çok bak şu arkası markası çok şeker yani. Şuraya galiba bir çanta koyuyorsun.
Güzel, bugün sakin, cumartesi. O anlamda iyi. Çok kalabalık değil. Yarın muhtemelen daha kalabalık olur diye düşünüyorum. Evet, outdoor ayakkabılar. Indian'ın standı var yine.
Tek taraftan amortisörlü. Dragster tarzı bir motor. Indian. V-Twin. Oktay Motor, Polaris. Bakalım.
Miran. Miran. Miran.
Moto Guzzi. Abi ben bu Moto Guzzi'lere hastayım abi.
Çok güzel motorlar ya.
Aynen öyle. Evet, Moto Guzzi standı da var dostlar. Ee, bu da Doğan Trend yanlış hatırlamıyorsam Moto Guzzi'leri getiriyor. Evet, bu da kendine münhasır bir motosiklet meraklısı için.
Üzerine şeyler de alabiliyorsunuz, ek parçalar da alabiliyorsunuz, bagaj.
V yedi Special. Tamamen klasik tasarıma sahip bir motor. Evet, fuar videomuzda var, incelemiştik. Tuareg. Ee, Tuareg'i merak eden varsa yorumlara yazsın dostlar. Onu da inceleme imkanımız var. Şu an e, hani yoğunluktan biraz öteliyorum onun incelemesini ama hani istiyorsanız Tuareg de gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Tuareg'in de incelemesini hızlandırabiliriz. Şöyle bakalım. Tasarım olarak yine bu da kendine öz has bir tasarımı olan bir motosiklet. altı yüz altmış C C.
bir seksen beş boyum var.
bir seksen beş boyun var. Ayakların tam basıyor. Yani o boy bende olsa benim ayaklar da tam basar. Ya far işte kendine özel bir tasarım yapmışlar. Kendine has bir çizgisi veriyor. Ya tam arazi odaklı, offroad odaklı bir motor baktığın zaman. Biraz işte Yamaha'yı andırıyor gibi dümdüz bir selesi var. Hani tur motoru değil abi bu. Suzuki V-Strom bin elli. Çok ilginç bir renk var. Turuncunun bir tonu. Şöyle baktığımız zaman özellikler cam aşağı yukarı inip kalkabiliyor. Ufak bir far konumlandırmışlar. Yani tasarım olarak güzel.
Anladım da.
Şöyle baktığın zaman hemen şeylere bakalım abi. Tokiko Bridgestone lastik, çift disk, çift kaliper, çift pistonlu kaliper. Şöyle bakalım. Oldukça iri bir egzoz tasarımı var. Egzoz yapısı var. Fren sistemine baktığımız zaman arkada disk artı tek pistonlu kaliperi görüyoruz. Şase yapısı yuvarlak şaseye sahip. Koruma demirleri yine üzerinde. Heycik korumalar. Ama aksanlı da var dostlar. Ee, değişik bir şey var mı? Yeni bir şey var mı? Yok. Şöyle genel olarak bakalım. Tracer dokuz G T üç yüz elli bin lira. Yine hala şu an piyasada makul fiyatlar civarında devam ediyor baktığın zaman. Ama motor var mı yok mu onu bilmiyorum. Tracer yediyi yine görüyoruz. iki yüz kırk beş bin liraya da Tracer yedi yüz varmış. Onu görüyoruz. Şöyle bakalım. Yani T N L yedi yüz standart devam. O da üç yüz on dört bin iki yüz lira civarında bir satış fiyatı var. Şöyle baktığımız zaman yine M T sıfır yedi benim çok hoşlaşmadığım bir motor, motor modeli. Dengesiz bir motor. Ve R yedi. Ya bu yeni işte R yedi. Buna bir içerik üretmedik mesela. Yine R yedi ile ilgili beklentiniz varsa alabilirsek teste. Bunu da test edebiliriz dostlar. Yorumlara yazarsınız. Evet, burada da yine e, C F Moto'nun motosikletlerini görüyoruz. sekiz yüz M T bizim Selçuk'un bol bol kullandığı motosiklet. Artık herhalde motosikletle ilgili söylenecek her şeyleri Selçuk kardeşim söylemiştir diye düşünüyorum. Ben sadece size şöyle genel bir görünüm çekiyorum abi.
Türkiye'de uzun süredir var.
Çantaları, mantaları orijinal. Şöyle. Devasa bir ekran. Baktığın zaman. Ben ilk defa inceliyorum bu arada.
altı yüz elli N K yine ve altı yüz elli M T. Ee, daha önceki kasasını kullanmıştık ve oldukça memnun kalmıştık bu motosikletin. Yani hoş bir motordu. iki yüz bin lira civarı, yüz doksan iki bin lirada bir fiyatı var. yüz yetmiş beş bin lira, yüz yetmiş altı bin liraya yakın altı yüz elli N K'nın fiyatı var. Hemen fiyatlara bakalım. üç yüz altmış yedi bin altı yüz seksen altı lirada sekiz yüz M T'nin fiyatı var dostlar. Hemen şu arkaya bakalım ne var diye. C L serisi burada, iki yüz ellisi burada. yedi yüzü burada. Yine dediğim gibi Selçuk zaten bu motorları dolu dolu anlattı. Ee, ve iki yüz elli S R'ın yeni kasası. Burada görüyoruz. N K iki yüz elli de yine burada değil mi? iki yüz elli mi? iki yüz elli mi? iki yüz elli, evet. iki yüz elli N K yetmiş üç bin altı yüz liralık bir fiyatla satışa sunulmuş. Norden test ettiğimiz motor, kanalımızda yine testi var dostlar. Çok beğenmiştik yine bu motoru. Çok beğendiğimiz motosikletler arasında yer alıyor. Özellikle hem tur hem arazi odaklı olması motoru benzersiz kılıyor. Ee, yine offroad motorlar burada. Arazi odaklı. Ve Svartpilen dört yüz bir, K T M'ler. Böyle devam ediyoruz. Burada da bir tek teker makinesi. Tek teker yapmak isteyenler için antrenman. Otomobil, S U V ve motosiklet sürüş alanlarına ise şu kapıdan giriyormuşuz, devam ediyormuşuz. Orada da bir bakalım oraya da ne var ne yok. Onu da paylaşmış olalım sizinle. Evet dostlar, bu bölümde de test hem otomobil hem de motosiklet olması gerekiyor ama şu an burada motor göremiyorum. Otomobiller var. Abi hangi motosikletlerin testi yapılıyor?
K T M var. Çok ayrıntılı bilgiye sahip değilim.
Çok bilmiyorum. Sadece buradan binip gideceğiz oraya. Orada bakacağız.
Aynen, aynen. Ben şimdi shuttle'ı çağırıyorum.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Kask, motosiklet montu, eldiven olmadan sürüş yapmak yasaktır. Hazırlamamışlar. Kendi montunuz, eldiveniniz olması gerekiyor dostlar. kırk kilometre hızı aşmak yasak. Önünü arkasını zaten kaldırmayız. kırk kilometre çok düşük bir kilometre olmuş. Neyi anlayacağız orada? Ee, kask, motosiklet montu. Geçenki etkinlikte kendileri veriyorlardı. Yamaha'yı kullanmıştık, hatırlıyorum ben. Hmm, sağlık olsun.